I find a way to block it. I go la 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 la.
Merhaba arkadaşlar, ben Hazar Gamer. Birlikte Hunger Games'in sekizinci yo yedinci bölümüyle birlikteyiz. Yanımda Emir var.
Ben aslında yokum. <laughs> Ortaya gitme oğlum, bak çok tehlikeli, gel şuraya.
Koş Abdullah Emir. Bus bus bus.
Gökdeniz mi oynuyor?
Adı neydi Gökdeniz'in?
Benziyor. Skinin aynısını gördüm.
Ben şuradan gideyim de chestleri bakalım isimlere.
Yanımda mısın?
Hayır, ben pembe tırın oradan gidiyorum.
Gökdeniz'in skinin aynısı vardı. Ben de pembe tırın oradayım.
Gel, önündeyim ben. Gel, sen geldin mi? Gel sana şey atacağım.
Aa, buradaki chestler niye yok?
O yanlış yere gelmiş. Al, tahta kılıç attım.
O adamsın, seversin, kebapsın, dönersin.
Döner gelirse senindir, ben bir de söyledim.
Abi. Türkiye'nin özetini hatırlıyor musun? Sana gösterdim ya.
<laughs> Oo, setim varmış benim. Niye gidiyorum ya?
Oo, full set diamond kılıç. Baksana Görkem.
Adam geliyor kanka.
Bir bak bana.
Adam geldi. Oğlum taş, taş kılıçlı.
Lan kaç kaç. Lan dur. Fake atsana. Sen kime karışıyorsun ayıptır söylemesi?
Emir, itemlara çok iyi kondun.
Ya sen
Kılıcı sen al, okla yayı bana at.
Al ne var ne yok her şeyimi attım sana.
Emir bana okla yayı at kanka sadece.
Yok.
Emir görmedim sanma. Vallahi videoyu durdurur aç ederim.
Sessiz. Vermiyorum lan, yemin ediyorum bak verecektim, vermiyorum.
<laughs> Hadi ver kanka.
Vermiyorum, yemin vermeyeceğim ki. Sırf bunu yaptın diye. Ben hoşlanmadığım şey yapma şunu ya.
Adam var orada.
Nerede o pezevenk? Nerede? Kaç sen nerede?
Ortaya gidiyorum.
Lan ortaya niye gidiyor? Aa, mouse dönmüyor Görkem, ne beddua okudun ya?
<laughs> Ben bilmem.
Bak öl ölüyorum deme sakın.
Yarım kilo. Az, az önceki yerde buluşacak.
Ka o...
Ha, gördüm seni.
Sana setim yokmuş.
Şuralarda ceyran çarptı.
Ya şu mousepad'i fırlat ya. Ya okudum bedduanı.
Şurada adam, gel.
Yok, mousepad'siz de oynayamıyorum, bir dakika. İyi de Gök.
Adam çık oradan çık, seni vuracağım göreceğim beni.
<laughs>
Ya bırak, ölüyordu o ya.
Allah ölmedi mi lan o?
Yapıl diyor. Ya benim önümde duruyor yoklarım, Allahu Ekber ya. Ama adamı nasıl at?
Golden Apple yemedi bu arada. Bu arada onun ölmesi gerekmiyor muydu?
İşte gelip yapıl dedi ya. Kaç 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 yapıl dedi kaç.
Oğlum mouse dönmüyor. Mouse dönmüyor.
Kaç Allah aşkına kaç. Aa, aa, ah. Lan rahat. Öldürdüm.
Helal.
Al.
Gene kase attın ama neyse.
Görkem.
<laughs>
Oltan var mı?
Yok da altı tane demirim var lan.
Oraya.
Olta niye atıyorsun o çöpe?
Ha vallahi bilerek attım.
Emir yayla oku at ya.
Al.
Ama çöpe atma. At.
Yemin ediyorum bir tane okum yok.
Olsun bende on üç tane var. <laughs> Ve yay da vardı falan.
Sus be.
Father koş, father koş.
Fadik amca. Fadik amca duyduğuma göre senin karı.
Hop hop. Şöyle böyle. Bilimine bilimine.
Bak yay buldum. Gördün mü? Yay buldum. Gördün mü? Gördün mü boş dersin?
Çevir de crafting'e sok.
Ana neredesin?
Adam var bak.
Oğlum bak gel içeri gel Allah'ım. Oğlum. Neredesin?
İçerideyim ben.
Hani ben kapıdayım. Hani oğlum.
Kapıda mısın? Geliyorum bekle. Görmüşsündür oğlum ismini.
Ben aldım onları gel. İçinden bir şey çıkmadı.
Bekle. Adam şurada, adam şurada gel.
Neredesin? Heh, gördüm seni.
Oğlum neden oyun kill? Ha şuradalar gel.
Ana. Dur bayan amcalar yaptı bunu. Nereye kaçtı bu? Lan. Oha! Oha! Gördüm gel gel gel. Dön geri dön. Lan bu sen misin? Bu adamın adı da Hazar Gamer.
Hayır. Bilmiyorum aynen lan galiba onun adı Hasan Gamer.
Hayır bu Hunter Gamer, Hunter Gamer. Alabilecek misin adamı sen?
Aynen oğlum bunu ben dört beş kere orada orada.
Tamam bunu öldürdüm.
Abi mouse ekran dönmüyor ya.
Ya okum abi. Kim önünde duruyorsa Allah onun inşallah cezasını verir. Şerefsiz. Şerefsiz. Senin baban.
Ya mouse dönmüyor.
Aha adam gerizekalı kendi kendine yandı.
Anca şey yap zaten pezevenk.
Şunu yine ben kestim. Al lan.
Aa video çıktı, çıkacak lan büyük ihtimal.
Al attım. İki tane diye var. Kadir çok bokum var ya.
Kaç tane okumak?
Sana ne? Sen kaç tane var?
on bir tane.
Tamam bende on sekiz tane var.
Hı.
Adam gelirse söylersin.
Abi yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum Emir de neye başlasam?
Videodan sonra söylerim. Videoda olmasa. Bak lütfen beni ileri atma bak. Ciddiyim kanka bak. Trollemi hiç sevmiyorum bak. Görkem bak kanka vallahi çok sinir oluyorum yapma. Hadi gel kanka şey yapalım. Diğer kılıç, diğer kılıçla iron kılıç.
Çakmam mı fazla?
Lan oğlum oraya ben çakmak taşı atmıştım ya.
Çakmak.
Söyleseydin. Gel. Bu açlıktan koşamıyorum.
Ben tırcıyım. Chest buldum.
Görkem abi malları getir. Dayı Afrika'dan gelecek mi mallar?
<laughs> Salak ya. Yarım kilo zenci getirdim.
Abi ben Suriyeli istiyordum, depodaki mallardır.
Oğlum depodakileri herkes istiyor ucuz diye.
Abi bana kaça yazarsın?
Garinin başını beş lira. Nasıl dört?
Ya o sanki çağrıda biri daha vardı ama şimdi yok.
Bir dakika bekle.
Daha ben kılıçlarımı da aldım. Ben buldum, ben buldum, ben buldum.
Sana mal.
Of! Oh!
Of item'a çökemedim.
Abi var ya.
Tamam sana kılıç yapmaya gerek yok Emir.
Gel sana diye kılıç yapıyoruz.
Çabuk yap kanka. Video çıktı bu arada.
Oğlum adamın altını ver.
Ben Gökdeniz'e öyle demiştim. Adam bizi ikimiz de kesmişti lan.
Al kanka al. Lan gelsene.
Baksana Abdullah. At.
Al al. Kaç okum var?
Emir on bir tane. Senin?
Var bende var.
Çakmak atsana bana ya. Veya çakmak taşı.
Çakmak. Bakıyorum yemin ediyorum hiç yok. Allah çarpsın.
Emir şunu kesinleştirerek adama mesela Allah izin versek
Chest'in, chest'in, chest'in içine koydum da işine yaramaz o. Yani çok az canavar.
olsun. Çakmak çakmaktır.
Görkem.
Gene, gene kafam düşüş zorlar.
Iron botun var mı?
Ben o benim alp. Bu mu o adam? Kanka sen mi bana saat yapıyorsun?
Adamı set. Hayır o ben değilim. Adamı. Öldür onu. Lan Görkem öldürsene değil mi?
Oğlum önce kim bir yere gitsin yakam. Yere inmiyor ki, sen sağ sol yap.
Öldürdü beni, öldürdü. Öldürsene.
Oyun best luck ya. Adam kendini yaktı, beni de yaktı.
Bu gece kafam düşürsün zorlar.
Bekle.
Öldürdüm.
Allah! <laughs> Diye oyun aradım. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. İzlediğiniz için Allah.
Yemin ediyorum bir saat bir daha oynarsam en az.